Bizim kültürümüzün şehirlerinde zenginle fakir, ümmiyle alim, zahitle serkeş, patronla işçi aynı mahallede, yan yana evlerde bir ses işitimi mesafede oturabilmektedir.
Yatay mimari anlayışıyla aile, mahalle ve komşuluk kültürünü yaşatan yeni sosyal konutlar inşa ediyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın koordinasyonunda, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın destekleriyle her yıl 100 bin yeni sosyal konut projesini başlatıyoruz. Dar gelirli vatandaşlarımız yeni yılda %10 peşinat, 240 ay vade ve 894 liradan başlayan sabit taksitlerle ev sahibi oluyor. 100 bin yeni sosyal konut başlıyor.
Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Ankaralı hemşerilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda, Hazine ve Maliye Bakanlığımızın destekleriyle 81 ilimizde yatay mimari ve mahalle konseptine uygun 100 bin yeni sosyal konut projeleri kapsamında yer alan Ankara Çubuk Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz. Değerli Ankaralılar, korona salgını tedbirleri çerçevesinde çekilişlerimiz noter huzurunda seyircisiz olarak yapılmaktadır. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube kanallarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Kura çekilişlerimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişlerimiz 3+1 konutlar için yapılacaktır. 2+1 konutlar için yapılan başvurular konut fazlalığından dolayı hepsi hak sahibi olmuştur. Hayırlı uğurlu olsun. Kontenjan gereği konutlarımızın %10'u şehit ailelerimize, %5'i engelli vatandaşlarımıza ayrılmıştır. Şehit ailelerimiz ve engelli vatandaşlarımızın kurallarını çektikten sonra kalan başvurulara diğer kategorisine ekleyerek kendilerine ikinci bir şans vereceğiz. 3+1 konutlar için 150 konut için toplam başvuru sayımız 586 adettir. 3 adet şehit ailelerimizden başvuru bulunmaktadır. Kontenjan gereği hepsi hak sahibi olmuştur. Çekilişimize başladığımızda isimlerini size aktaracağım. Engelli vatandaşlarımızdan toplamda 53 adet başvuru bulunmakta olup kontenjan gereği öncelikle kendi aralarında 8 adet hak sahibi belirleyeceğiz. Sonrasında kalan başvuruları diğer kategorisine ekleyerek kendilerine ikinci bir şans vereceğiz. Diğer kategorisinde toplam 530 adet başvuru bulunmakta. 139 adet hak sahibi belirledikten sonra çekilişimizi sonlandıracağız efendim. Kura çekilişlerimiz Ankara 15. Noter denetimde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaremizin resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde yayınlanacaktır.
Çekilişlerimize hak sahibi olamayan vatandaşlar yatırdıkları paraları 3 iş günü sonrasında yatırdıkları banka şubelerinden iade alabilirler. Çekilişlerimizin tüm Ankaralı hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve 3+1 çekilişimizle başlıyoruz efendim. 3+1 konutlar için toplamda 3 adet şehit ailelerimizin başvurusu bulunmaktaydı. Kontenjan gereği hak sahibi oldular. İsimlerini okuyorum. Füsun Alkan, Hasan Durmaz, Murat Bacak. Hayırlı uğurlu olsun efendim şehit ailelerimize. Engelli vatandaşlarımızın kurasıyla başlıyoruz. Toplamda 53 adet engelli vatandaşımızın başvurusu bulunmakta. Kontenjan gereği öncelikli olarak kendi aralarında 8 adet hak sahibi belirleyeceğiz. Sonrasında kalan başvuruları diğer kategorisine ekleyerek kendilerine ikinci bir şans vereceğiz. Ankara 15 noterimiz şu anda hazırlıklarını tamamladı ve ilk engelli vatandaşımızın kurasını belirliyoruz efendim. Engelli vatandaşlarımıza kontenjan gereği kendi aralarında ilk hak sahibimiz Mehmet Evirgen. Hüseyin Gökhan Gürbüz, Muttalip Okçu, Hasan Bölükbaşı, Mesut Karaca, Ahmet Ertürk, Burak Ufuk Kamış ve engelli vatandaşlarımıza öncelikle kendi aralarında son hak sahibimiz efendim Hatice Murat oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi engelli vatandaşlarımızdan kalan başvuruları diğer kategorisine ekleyeceğiz. 530 adet diğer kategorisine başvurumuz bulunmakta. Bunların içerisinde engelli vatandaşlarımızdan kalan başvuruları da ekliyoruz ve kendilerine ikinci bir şans vereceğiz. Toplamda 139 adet hak sahibi belirleyip çekilişimizi sonlandıracağız efendim. Ankara 15 noterimiz şu anda hazırlıklarını tamamlamak üzere ve diğer kategorisiyle kuramıza başlıyoruz. Diğer kategorisinde ilk hak sahibimiz Can Sarar. İbrahim Polat, Gülşen Topaloğlu. Canlı yayına yeni katılan vatandaşlarımız için tekrarlıyorum. Konuşmamın başında söylediğim gibi 2+1 çekilişi yapmıyoruz efendim. Konut fazlalığından dolayı 2+1'lerde tüm başvurularımız hak sahibi oldu. 15. asilimiz Emre Keskin, Nurcan Bıçak, Sultan Yıldırım, Fatih Horat, Hacı Mehmet Motçu, Özgür Karaarslan, Gamze Deniz, Pempe Höke, Emre Aktaşçı. Ankara Çubuk 3+1 çekilişimize devam ediyoruz. Şaban Aydın, Emine Özay, Bilal Keskin, Çiğdem Kesiciler, Vesile Karaağaçlı, Nurgül Cüce, Durhanım Meşe, Ahmet Cambaz, Uras Turan, Sultan Özdemir, Ayhan Söğüt, Osman Doğan, Emin Dulkadir, Osman Bostan, Kıvanç Başandaç, Hülya Turak, Hasan Kırklı, Hasan Hüseyin Gökkaya, Sebahattin Yılmaz, Fevzi Keskin, Ömer Özdemir, Kadir Çakır, Turan Yardımcı, Ali Akcan, Sıla Yampal, Haluk Demirci. Ankara Çubuklular Çubuk 3+1 çekilişimizde 50. hak sahibimiz. Zehra Pek, Özkan Sevim, Şengül Akpınar, Ali Öz, Besbibi Arıkan, Merve Yoğurtçu, Dursun Bozkurt, Metin Benatmaca, Keriman Ede, Görkem Gür, Veysel Ak, Kazım Kocaarslan, Serdar Öztürk, Ahmet Çevik, Bülent Karaca, Mehmet Taş, Songül Yaman, Ömer Faruk Araz, Erkan Saylem, Mehmet Oral, İsa Çakmakkaya, Serpil Yıldırım, Adnan Kaynamazoğlu, Duygu Çimen, İmdat Salı, Tolga Gökben, Mislina Emircan Güneri, Halil İbrahim Akkaya, Cemalettin Çınar, Alaaddin Okur, Melike Başaran, Furkan Kayaer, Faruk Soba, Fatih Yoğurtçu, Mustafa Atabey, Sevim Ata, Döne Bozabalı, İsmail Uyanık, Ahmet Kale, Mustafa Ser, Ünal Kumsarı, Ömer Faruk Babacan, Erhan Dadak, Mücahit Yücedal, Sinan Topsakal, Nesibe Taşçı, Suat Ertural, Üzeyir Günyüzlü, Serhat Maraşlıoğlu, Murat Keskin. Değerli Ankaralılar, Ankara Çubuk 3+1 çekilişimizde 100. hak sahibimiz. Ekranlarınıza da yansıyor. Ayhan Sarı, Hatice Ece, Ali Alımcı, Hüseyin Kavlak, Tahsin Erol, Ferhat Saygılı, Yılmaz Aras, Neşet Can, Erdem Erdemir, Emre Hür, Harun Günerok, Mustafa Bartan, Zeynep Erkoçoğlu, Emiç Bunsuz, Fazilet Sarı. Değerli Ankaralılar, Ankara Çubuk 3+1 çekilişimize devam ediyoruz. Konuşmamın başında söylediğim gibi Ankara Çubuk 2+1 çekilişimizi yapmadık. Sebebi başvurular konut adedinden az olduğu için bütün başvurular hak sahibi oldu. 3+1 çekilişimizde 115. hak sahibimiz Celalettin Yücelen, Emin Güçlü, Ferhat Özek, Reyhan Ak Reisoğlu, Yüzgül Demir, Taha Yasin Akhan, Hava Şekerci, Şehrigül Atılgan, Bülent Yılmaz, Mehmet Bilgen, Necati Yaman, Mustafa Altay, Barış Yüksel, Musa Cebeci, Serdar Aksoy, Şerife Aydın, Nebahat Karahan, Mehmet Emin Özbek, Gülbahar Tekdemir, Döndü Düzgün, Taha Özel, Haydar Delikaya, Nezine Sözen, Tevfik Çınar, Nurdan Sarı, Yusuf Karaman, Ramazan Arslan, Halit Usta, Kevser Assaf, Miray Korkmaz, Eda Arpa, Rıdvan Yürek, Besim Büyükterzi, Afife Kaya, Gülbahar Atılgan. Değerli Ankaralılar, Ankara Çubuk 3+1 çekilişimizde 150. son hak sahibimizi belirliyoruz. Ekranlarınıza yansıyor efendim. Gökhan Elaslan oldu. Değerli Ankaralılar, Ankara Çubuk 3+1 çekilişimizi sonlandırdık. Çekilişlerimizde hak sahibi olan vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyor. Bizler saatlerimizi 13'ü gösterdiğinde Ağrı Merkez Kurağımızda tekrar karşınızda olacağız. Herkese iyi günler diliyoruz efendim.